Katıldığı izdivaç programlarıyla adını duyuran fenomen gelin adayı Hanife Gürdal, geçtiğimiz hafta kocasına mesaj atan hayat kadınını ifşa ederek küfürler savurmuştu. Hanife bu sefer de Esra Erol'u izlerken ağzını bozdu ve şoke eden bir tepki verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzdivaç programlarıyla tanınan ve fenomen olan gelin adayı Hanife Gürdal, Kemal Ayvaz'la evlenmişti. Bir dargın bir barışık ilerleyen evliliklerinde yaşadıklarını sık sık paylaşım yapan gelin adayı son olarak bir hayat kadınının eşine mesaj attığını açıklayarak küfür etmişti. Sosyal medya paylaşımlarına devam eden Hanife Gürdal son olarak Esra Erol'u izlerken yayın açtı. Esra Erol'da Kadir ile Kezban'ın boşanma konusu işlenirken elinde yarım ekmek kokoreçle çekim yapan gelin adayı herkesi şoke etti. Gelin adayı Hanife kokoreç eşliğinde Esra Erol izliyorum. Bitmiyor bu o nokta nokta polar diyerek ağzını bozdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.